Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sesim daha iyi gelsin diye böyle yapayım. Öncelikle bu kanalda yer alacak bütün yorumlar şahsi yorumumdur. Yatırım tavsiyesi değildir çünkü bu yasal zorunluluk. Yatırım tavsiyesi veremeyiz. Çünkü herkesin riski farklıdır. Bunu söylemiyorlar. Yasal şeyi okuyorlar, gerekçeyi okuyup geçiyorlar. Biz aracı kurum değiliz. Aracı kurum olsak bile sizin, yani herkes aynı değil, kalıp gibi değil. Kimisi riski çok sever, kimi az sever, kimi küçük parayı sever, kimi kısa vadeli, kimi uzun vadeli, kimi VİOP'çu, kimi stokçu. O yüzden herkes aynı olmayacağı için bu tavsiyeyi de veremeyiz. İki, benim lisansım yok. Yani <laughs> birçok kişinin yok. Bir aracı kurumda çalışan kişiler hariç SPK'dan lisanslı analist değiliz. Ama ben bir mali müşavirim. 15 yıldır muhasebe işindeyim. Yani bilanço analizini çok iyi biliyorum. Zaten mali tablolar analizi dersini yüzde geçtim. Yaptığım iş o, danışmanlık yapıyordum kısa bir zaman öncesine kadar. Büyük firmalara bilanço analizi, vergi tablo analizleri. Ama temel, yani borsada iki şey vardır. Bir temel, iki teknik. Temel dediğimiz bilanço, gelir tablosu, kar, zarar, gelecek beklentisi, yatırım, gerçek yani elle tutulur. Bitcoin'de olmayan bir temeli yok. Projelerin kısmen temeli olabilir ama yani elle tutulur bir şey yok. O kağıdın, hissenin. Ama teknik ise Bitcoin'de de var. Herhangi bir şeyde var. Teknik analiz. Tabii teknik analizde bir yılda, 2 yıldır bilanço borsada olan analizleri dinleyen, analistleri dinleyen birçok kişi kadar ben de biliyorum. Tabii ki de ortalamalar. Yani burada size göstereceğim. Ben şunu seviyorum. Dolarda çalışmayı seviyorum çünkü dolara göre, yani dövize göre para kazanıyorsunuz. Eğer kazanıyorsanız. Haftalıkta kalmış. Zaten size bugün çok kısa bundan bahsedeceğim. Yani endeksten. Ama teknik anlamda. Bugün teknik konuşuyorum. Normalde temel analiz için. Şurada size yapmak için mesela TH'yi açmıştım örnek. Onu da bahsedeceğim. Herhangi bir şirketin hissesini aldınız. Google'a yatırımcı ilişkileri dediğinizde borsaya açıksa illaki bir sunumu olması lazım bilançolarını sunduğu. Aynı zamanda FinTables, Google Finance, bunlar da kısmi bilançoların özet kısmını gösteriyordur. Ben daha detaylısını, gelir tablosunun tamamını, bilançonun tamamını göstereceğim ama öncelikle göstermek istediğim şey bu.
Dolar. Bu BIST 100'ün dolar grafiği. Bilmiyorsun, bilenler biliyor ama bilmeyenler için şöyle anlatayım. TradingView'de noktada koyabilirsiniz. XU100 bölü USD TR'ye enter dediğinizde de geliyor. Ben burada çalışma yaptığım için şunlar biraz yamuk olmuş ama bakın çok kısa 2007 zaten FinTables'tayım dostum. Haftalık mı bu? Dolar. 2007 22 Ekim Amerika'daki mortgage krizi, 2010 Kasım Amerika'daki meşhur bütçe krizi gidiyor, dünyadaki sıkıntılar ve 2013 Gezi olaylarının başlangıcı, yaz öncesi Mayıs. 500 dolar, 497 düz hesap söylüyorum, 500 dolar, 500 dolar. Three Towers, üçlü tepe, 3 kere 500'ü kıramadıysan, temel analiz olarak da Türkiye'de gezi olayları olduysa, sıkıntılar başladıysa, siyasi belirsizlik, istikrarsızlık vesaire, o zaman buradan düşüyoruz. Zaten tarihin dibi 50 dolar sanırım, benden dolayı göremiyorsunuz. 49-50 dolar, onun üstünde 120 dolar ve bu 120'de altına düşememiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kere buradan da tepe almış. Yani çıktık diyorlar ya, aslında hiç çıkmadık. Buna bakınca korkmayın. Dede diyor ya yarım dolar. Yarım dolar dedi 500 dolar işte. Yani dolar işte 18 iken 9000 diyordu ya. İşte 18'in yarısı o. Yani kastetti o. Şimdi dolar 27 olduğunda 12,5 falan diyor. 26'da 13 diyor. 13.000 diyor. 13.000 dedi de 27'nin yarısı 500 dolar. Buraya gidebilir mi? Gidebilir. Şurada fincan kulpu yapmış mı? Yapmış. 300 dolara gelmişiz. Yıllarca şu bantta gidip gelmişiz. Al sat trader. Sonra şurayı gördük. Sonra seçim belirsizliği vesaire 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 düştük. Sonra şimdi tekrar 300 dolara tekrar çıkabildik. Ama gördüğünüz gibi daha %50 iskontomuz var. Hatta %60. Ama bu BIST 100 için geçerli. Bütün hisseler için değil. 2022 şu rally görebiliyorsunuz mu? Şuradaki şu dikey haftalık bunlar. Görüyor musun? Muhteşem 9'u var mı ya? Şunu sayayım. 1, 2, 3, 4, 5. Merak ettim gerçekten, muhteşem 9 var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'da düşmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 da aşağı inmiş. Kırmızı mum bile olabilir. Sonra 3 tane. Yani şurada muhteşem 9. 9'un üstüne mum gelmez derler. Yeşil. Ya da şurada bir S verdiyse şunu 9 diyebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani şurada S vermiş 9. Yani çanak, kulp yapmış, Fibonacci'miz, her şeyimiz 500 dolara gösteriyor. Ama şu rally'deki gibi gözünü kapat, hisse al, git değil. Hisse seçici olacaksınız. Artı size göstermek istedim. X neredesin? Göremiyorum. X, U, Sin. Vadeliyi tıklamışız. X, U, Sin bölü U, S, D, T, R'ye. Enter. Bu Sin Sanayi Endeksinin doları. Bakın haftalık yine. Geçmiş tepelerimiz 300-400 dolarlarda. Şu anda biz 490-500 dolardayız. Yani sanayi endeksi daha önceki şeylerini şurada kırmış, şu rallide. 2022'nin sonundaki rallide çanağı da rally ile kırmış. Sonra belirsizlikle, seçim belirsizliği vesaireyle düşmüş. Tekrar doların artmasıyla düşmüş. Tekrar kendi arasında küçük çanağını yapmış. Bunun en fazla gidebileceği yer dolar olarak söylüyorum. %36. Yani %36 daha ekle şuraya. 36, 670 dolar bazında. Eğer ihracat şampiyonu vesaire olmazsak, ekstra bir temel gelişme olmazsa ülkemizin sanayi endeksi. Peki sanayi dursun. Hizmet X, U, HIS olması lazım. Pegasus vesaire bir sanayi endeksi bu hizmetin bir tıkkı var. Çanağı da tamamlamış, grubu tamamlamış diyebiliriz. Eski seviyesine %11 var. Şuradaki dibi kadar yapmış aslında da %23 desem şuradan zaten aynı eski tepeye geliyor bakın. Oradaki şu küçük çanağımız, yani şu küçük çanağımızdaki dip çanak kabul edersek %23 eski zirveyle aynı yere geliyor, 316. Hadi bir %50 daha gitsin, 400 dolar. Dolar bazında uzun vadede %50 artı %23 bir bandımız var. Makasımız var. Maksimum hizmet. Sanayide gördüğünüz eski zirvesine geçmiş. Eski zirvesine gelmek üzere dolarda hizmet. Ama peki bunlar gitmeyecekse dolar bazlı 500 dolara nasıl geleceğiz? Bakın hemen hemen %10 iskonto ya da gelmiş geçmiş değil mi? Boş verin geçmeyi. Huhu, Şuraya bakın. Yavrum benim Three Towers. Tepe kaç? 1193 dolar. Aşağı yukarı 1200 diyelim. Tam olmuyor bu. Şu anda 300 dolara 4 kat, yani %300 olabilir. Evet, %283, %300 makasımız var bankacılık endeksinde. Eğer Mehmet Şimşek başarırsa, eğer yabancı gelirse, %70'lerden %23'e düşen yabancı gelirse, bankacılığın üstündeki BDDK ve TCMB etkileri kalkarsa, bakın eğer diyorum, Excel olanlar bilirler. Ne kadar eğer o kadar olasılık. If yani İngiliz eğer parantez içi Mehmet Şimşek başarılı olur, yabancıyı çekebilirse. Eğer TCMB ve BDD bankacılığın üstündeki kısıtlamaları kaldırırsa, eğer ekonomi düzelebilir ise o zaman bu endeks gidecek. 500 dolara götürüp endeksimizi uçuracak olan şey bankacılık endeksi. Diğerleri de gidecek. İçinden bankacılık endeksinden daha çok gidebilecek hisse çıkabilir mi? Çıkabilir. BIST 100'ün içinden, BIST 30'un içinden gitmeyen hisseler var mı? Var. Onu da kısaca göstereceğim ama bu videonun özü buydu. Bunu göstermek istedim. Yani bankacılık endeksi hala yüzde, tersten bakalım yüzde kaç iskontoda. Yani 4 katı var. Tersten bakalım. %73 iskontoda. Tepesinden, zirvesinden. Yani rally gelecekse bu bankacılık endeksinde gelecek. Ama dediğim gibi birçok etken gerekiyor. Bunun altını çiziyorum. Buna dikkat çektikten sonra bu teknik kısmıydı. Bunu yani mesela şuradan bir herhangi bir hisseyi alayım. SB'yi. SB'de daha önce çalışmışım. Bu TL'si sanırım. Bir bandı varmış. Bakın oraya kırmış. Çanağı tamamlamış. Çanağın üstünde kapatmış. Geri çanağın altına çok düşmemiş. Bu trendten yapmış. O zaman şunu klonlayabiliriz mesela sizin için. Klonlayıp klonladığımızı buraya atarsak, bunu hemen hemen herkes biliyordur diyorum. Bu yüzden ben kendimi teknik analizci sanmıyorum. İki tane çizgi çizmekle, Fibonacci çizmekle, dolar grafiğine bakmakla bunu herkes anlıyor. Çanak yani. Lisansım yoksa ben o konuda kendimi analist, uzman vesaire demiyorum. Ama anlayabiliyorum. Anlatanları anlayan kadar, anlayabilecek kadar size de gösteriyorum. Bakın diğer tepeden geri dönmüş. Bir öncekini şurada belirsizlikle dibi görmüş. Orada da şu buna destek olmuş. Yani bu matematik böyle çalışıyor. Robotlar böyle çalışıyor.
Ondan sonra şu benim kullandığım, birçok kişinin kullandığı işte meşhur indikatör, üçlü indikatör, işte Süper Trend herkes kullanıyordur. MA Emperor ve neydi bunun tam adı? OCC Strateji R5 1 derseniz çıkacaktır. Üçü birden aynı anda al dediyse, bu üçüden kastımız bir long yazısı, iki arkadaki yeşil, şu süper trendin şurada al demiş. Yeşil olan strateji ile öteki aynı gün al demiş. Bakın 3 gün içinde, 3 mum içinde, haftalık mum bu. 3 mum içinde, bunu günlüğe çevirelim asıl. Al dediyse çok güzel geliyor. Bakalım 1, 2 aynı anda, evet bakın dipten dönmüş, burada al demiş. Şurada bir sat gelmiş ama mesela bir aynı birinci gün bu, ikinci gün hem süper trend hem stratejimiz hem devam peş peşe 3 2 gün içinde üçü birden gelmiş. Hacime de kontrol ediyorsunuz. Ha, sadece buna dayalı yatırım yapılmaz asla. Ama bakış açınızdan bir tanesi teyit aldığınız. Bilançosuna bakarsınız. Mesela beyaz eşya niye düştü? Şu düşüşün sebebi ne olabilir? Amerika'daki resesyon. Çünkü ihracat yapıyordu. Dünyada resesyon olduğu zaman gıda devam eder ama beyaz eşya, inşaat gibi yatırımlar, sanayi durur ya da yavaşlar. Bu kadar basit. Mesela bunlara bakacağız. Son olarak temel analiz dedik. Bir bilançoya bakalım. Şu oranı zaten bu sayfa veriyor. Ya da siz Excel'de alabiliyorsunuz ücretsiz. Buradan çeyrek çeyrek bakıyor. Buradan çeyreğe değiştiriyorsunuz falan. Ama burada bakış açısı öğretmek istiyorum ben size. Burada gidip de bakın %31 diyor. Buraya kanmayın. Bu %31 82 milyona göre %131 artmış. Yani 2.3 artmış. 82 milyon 2.3 artmış. Normalde bir 82 milyon daha olması gerekiyor. Çünkü 82 milyon tek çeyrek. Sadece 1 Ocak, Şubat ve Mart'ı kastediyor 83 milyon. Üçüncü çeyrek burada. Ama bu 6 aya kastediyor. Yani 82, bir 82 daha yapmış olsaydı, bu arada bu ciro, satış geliri ne yapardı? 164 milyar TL. Ama 189 yapmış. Yani bir önceki çeyreği kopyasından daha çok yapmış. Çünkü Ocak, Şubat, Mart ayları seyahat ayı değildir. Temel analiz gibi. Ama sen buna gideceksin. Bir önceki yılın 6 ayıyla karşı 114,5'tan 190'a çıkmış. Aradaki fark kaç? Çok basit, hemen hesaplayacağız. 114 500 bir hesap. Eksi 189 690 75. Eksi olduğuna bakmayın. 75 190. 75 190 bölü 114 500 diyelim. %65 artmış cirosu.
Hisse geçen sene neymiş? %65'inde kesin daha fazla. 75-80 liralarda şu bilançonun açıklandığı geçen sene Ağustos'ta 75-80 liraydı. İzninizle şöyle içeyim. 75-80 lira %65 eklediğinizde hadi 80 olsun çarpı 1.65 132 lira olur. Hisse şu anda 250-240 yazıyordu. 243 lira. Sol üstünde yazıyor. Yani demek ki burada bir şey var. Pahalı mı? Kâra bakalım. Sürdürülebilir. Bak dönem zararında vergi zararı falan da oluyor şurada. Bana göre sürdürülebilir faaliyetler vergi öncesi kar ya da zarar. 24 milyar. Şimdi bu geçen seneye göre artmış ama işte ona bakmayın. Çünkü şurada da asıl onu dikkat çekmek istedim. Özür dilerim. Atlamayalım. Ya 82 milyarda nasıl %74 düşmüş olabilir? Bir önceki çeyreğe bakarsınız 82 milyar satış yapmış. Bir önceki yıl 42 yapmış. Aslında bu bir önceki yılın aynı çeyreğine bakarsan yaklaşık %100'lük bir artış var. Mart bilançosunda. Türk Hava Yolları için konuşuyorum. İkinci çeyrekte %65 artmış ama ilk çeyrekte bir önceki yılın ilk çeyreğine göre %100'lük bir artış var neredeyse. Bu yüzden sen bunu gidip de bir önceki yıla kıyaslarsan bu 4 çeyreğin yani koskoca 2022 yılın tamamı 311. Sen tek başlık bir çeyreği 4 çeyrekle kıyaslıyorsun. O yüzden eksi %74 gözüküyor. Aslında eksi falan değil. Bu önemli. Size vermek istediğim bakış açılarından bir tanesi bu. Buralara direkt inanmayın ya da sosyal medyaya. Bu eksi değil. İki, bu. %31. Bu da buna göre gidiyor. Bu da olmaz zaten. Aynısı olsaydı %100 olacaktı. Yani tekrar yani öyle olmaz. Öyle olmaması lazım. Aynı şekilde karımıza bakalım. Bir önceki çeyrek 2023 6, 2022 6, 2022 6'da yani 2022'nin yarısında 11 milyar 700 iken şimdi 24 200 olmuş. Yani 13 milyon %130'luk bir artış var. Ama burada %366 gibi bir şey diyor. Yani çünkü önceki çeyrekteki karla kıyaslıyor. Hayır. Bir önceki çeyrek değil. Bir önceki yılın ilgili çeyreğiyle kıyaslayacaksınız. Bu bir. İki de bunlar bir sonraki yıllara göre analiz. Buna trend analizi deriz. Takip eden yıllar bir önceki çeyrek, bir önceki yıl, yılın tamamı gibi. Bir de yatay analiz vardır.
Ya da dikey analiz. Bu yatay analizdir. Özür dilerim, bir de dikey analiz vardır. Yani ciromuz 189.690 ise karımız vergi öncesi karımız 24.200 ise 24.298 bölü 189.690 %12.8'i sıfırdan sonrası yüzde olur. Yani 12.80, 13 diyelim. KDV ve vergiler hariç Türk Hava Yolları'nın 2023 yılının 6 ayında kasasına giren KDV ve alan vergileri hariç bütün bilet ve ücretlerin %13'ü Türk Hava Yolları'na net kalmış vergi öncesi. Bu bir FAVÖK diyebilirsin, sürdürülebilir faaliyetler vergi öncesi karı. FAVÖK'e de bakabilirsin aynı oranda. Buna giderlere de bakabilirsin. Mesela pazarlama satışı 17 milyon ama ne kadar da 17 milyon? 189'da 17. Hemen dönüp bakacağız. 17 214 bölü 189 60 690. %9'u. Bu çeyrekte %9'u iken geçen yıl pazarlama giderleri yüzde kaçına tekabül ediyormuş? 7 844 bölü geçen yılın cirosu 82 057. Yine %9. Yani aşağı yukarı böyle bakarsan yatay analiz mi? Dikeyin yatayı. Hem dikeyin yüzdesini alıyorsun, yüzdeleri birbiriyle karşılaştırıyorsun. Ciro'nun yüzde kaçı pazarlama gideri, yüzde kaçı yönetim gideri, yüzde kaçı akaryakıt gideri. Doğal olarak yeni aldığı her kapasite arttırımında bu oranda gider olacağını varsayarsın. Bir sonraki dönemde kapasite arttırdığında uçak ve yolcu sayısı da aynı oranda doluluk oranı arttığında giderleri de %10 olarak, %9 olarak biraz önce gördüğünüz pazarlama satış dağıtımını oraya yazarsın. Ciro'yu, tahmini ciroyu kapasiteyle yolcu sayısı çarparsın, bulursun. Sonra da bu giderlerin yüzdesinin yine hemen hemen benzer olacağını tahmin ederek net kârı bulursun. Sonra da yıllık, bunu da 4 her çeyrek aynı değil. Yıllığa vurursun. Bir yılın net kârıyla da ana ortaklık net kârıyla da hissenin ödenmiş sermayesini çarptığında piyasa değerini bulursun. Piyasa değeri de sana, tahmini piyasa değeri de sana gelecekteki FK'yı verir. Buradan da aşağı yukarı şu anki FK ucuz mu, fiyat ucuz mu değil mi? Gelecek tahmini böyle yaparsın. Analistler böyle yapıyor. Hedef fiyatı böyle veriyorlar. Temelden veriyorlar. Sadece burada şunu çizmiyorlar yani.
Buradan bunu çizip de mesela şuna bakalım. Bu trendde gittiği varsayılırsa, Türkiye'de hiçbir şey olmazsa yatırım tavsiyesi değildir. Şu tarihe bakalım. Temmuz 2024 yılında 22 lira ile 18 lira arasında olabilir. Buraya biraz geçmiş olabilir. Ya da bu trendi bir daha yukarı kırar. Bir de Fibonacci içerisinde yatay Fibonacci. Bu da olacak. %25 bu. 1 bölü 4. 1 bölü 4 temel. 1 bölü 4 sizin tercihleriniz. Temettü, katılım endeksi, beyaz eşya dağıtmanız gibi. Bakış açınız böyle olmalı. Bu akşam 3 temel şeyi vermek istedim. 1. Temel analizi, bakış açısı, yatay ve dikey analiz, oran analizi. Bunu dikkat çekmek istedim. 2. Bilanço ve gelir tablosuna bakın. FK'ya, oranlara bakın. THY üstünden gittik. Sizin istediğiniz herhangi bir hissenin bilançosunu analiz ederiz. Daha da detaylı. Her bir videoda bir şirketin bilançosunu. Çünkü bilançodan anlıyorum. 3. İlk başta söyledim. Biz 100 dolar olarak 500 doları görecek ve geçecekse bu bankacılık endeksiyle olacak. Eğer olacaksa. Diğerleri de götürür. Şu an 320 dolarda mıyız? 320 dolar, 400 dolara çıkartabilir sanayi. Çıkartır sanayi ve hizmet. Halka arz endeksleri. Bunları alır götürür. Geri gelir. 350, 320, 350, 320, 370, 400, 300 arası bir yatay banda girer. Olabilir. Olmaz demiyorum. İçinden bir hisse gidebilir. Olur. Neden olmasın? Ama ana olarak %100 dolar bazlı %100, dolar bazlı %200 potansiyeli olan en büyük endeks bankacılık endeksi. Bunlara dikkat çekmek istedim. Her bir videoda ister endeks, ister bilanço genel olarak genelde temel değerlerle karşılaştırarak yorumlayacağız. Gerekirse birlikte yorumlayalım, anket yapalım. Böyle yapmak istiyorum. Bakalım nasıl istersiniz. İyi akşamlar diyorum. Lütfen abone olun ve beğenin ki ona göre video çekelim. Yorum yazın. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.